Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, et fiyatlarında yaşanan artışlar nedeniyle damızlık hayvanların yine kesime gitme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyledi.
Yani o taraftaki 3.6'ydı.
Öbür taraftaki 2.6'ydı. Şu anda bak.
Bayraktar, sahadan bu yönde olumsuz bilgiler geliyor. Süt üreticisinin hayvanı beslemek yerine kestirdiğimde daha fazla para kazanırım düşüncesiyle hareket etmesinin önü geçilmelidir. Dolayısıyla sahada belirlenen çiğ süt fiyatlarının herhangi bir baskıya düşürülmesine izin verilmemeli. Süt üreticilerimizin desteklenmesine odaklanılmalıdır. Aksi takdirde damızlık hayvan sayısının azalmasıyla et ve süt ürünleri daha pahalı tüketmek zorunda kalırız diye konuştu. Pandemi sürecinde girdi fiyatlarında meydana gelen artışların üretim maliyetlerinin arttırıldığını vurgulayan Bayraktar, yem ve diğer girdi fiyatları ciddi oranda arttı. Üreticilerimiz artan maliyetler karşısında yeterli gelir elde edemedi ve ahırlarını boşalttı. İthalat döviz kurlarının yükseldiği nedeniyle eskisi kadar kolay olmayacaktır. İthal maliyetler çok yükselmiştir. İthalatın orta ve uzun vadede hayvancılığa hiçbir katkısının olmayacağı da açıktır. İthalat çare olsaydı son 12 yılda et ve canlı hayvan ithalatında 9,4 milyar dolar ödememize rağmen bugün halen ithalatı konuşuyor olmazdık. Hayvancılıkla ilgili en temel yaklaşım ithalat değil, iç üretimi arttırmak olmalıdır. Dünyanın hiçbir ülkesi ithalatla hayvancılıkla büyüme sağlayamamıştır. Ülkemizin hedefi de bu eksende belirlenmeli, iç üretim arttırıcı politikalara ağırlık verilmelidir. Et sektöründe dönemden döneme değişen politikalar yerine kalıcı politikalar uygulanmalı, kısa vadeli ve geçici politikalarda artık bir son verilmelidir, dedi.
Bugün gelinen noktada et fiyatlarında yaşanan artışlar nedeniyle damızlık hayvanlar yine kesime gitme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Sahadan bu yönde olumsuz bilgiler geliyor. Süt üreticisinin hayvanı beslemek yerine kestirdiğimde daha fazla para kazanırım düşüncesiyle hareket etmesinin önüne geçilmelidir. Dolayısıyla sahada belirlenen çiğ süt fiyatının herhangi bir baskıyla düşürülmesine izin verilmemeli, süt üreticilerimizin desteklenmesine odaklanılmalıdır. Aksi takdirde damızlık hayvan sayısının azalmasıyla eti ve süt ürünlerini daha pahalı tüketmek zorunda kalırız. Pandemi sürecinde girdi fiyatlarında meydana gelen artışlar üretim maliyetlerini artırdı. Yem ve diğer girdi fiyatları ciddi oranda arttı. Üreticilerimiz artan maliyetler karşısında yeterli gelir elde edemedi ve ahırlarını boşalttı. İthalat döviz kurlarının yüksekliği nedeniyle eskisi kadar kolay olmayacaktır. İthal maliyetler çok yükselmiştir. İthalatın orta ve uzun vadede hayvancılığa hiçbir katkısının olmayacağı da açıktır. İthalat çare olsaydı son 12 yılda et ve canlı hayvan ithalatına 9,4 milyar dolar ödememize rağmen bugün halen ithalatı konuşuyor olmazdık.
Hayvancılıkla ilgili en temel yaklaşım ithalat değil, iç üretimi artırmak olmalıdır. Dünyanın hiçbir ülkesi ithalatla hayvancılıkta büyüme sağlayamamıştır. Ülkemizin hedefi de bu eksende belirlenmeli, iç üretimi artırıcı politikalara ağırlık verilmelidir. Et sektöründe dönemden döneme değişen politikalar yerine kalıcı politikalar uygulanmalı, kısa vadeli ve geçici politikalara artık bir son verilmelidir. Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak üreticiden tüketiciye, halkın tamamını yakından ilgilendiren gıda fiyatlarındaki değişimleri Ramazan ayında da takip ederek kamuoyunu doğru bilgilendirmeye devam ediyoruz.